Ekonomi modelinin sahibi, bilim adamı, fikir adamı, dava adamı, büyük tez sahibi, milli ekonomi modelinin sayın yazarı Profesör Doktor Haydar Baş'ı konuşmasını yapmak üzere huzurlarınıza davet ediyorum.
Niçin bu tabloda gerçekten ezilen ve hakları elinden alınan kesim Türk milletidir. Eğer siz bu manzara ile karşılaşmak istemiyor, buna son vermek istiyorsanız kendi sisteminize geçmek mecburiyetindesiniz. İşte, işte milli ekonomi modeli bu zaruretten doğmuştur. Adil bir gelir dağılımı, sürekli büyüme ve işsizliğe çare. Bu milli ekonomi modelinin özüdür. Milli ekonomi modeli insanın sınırlı ihtiyaçlarının sınırsız kaynaklardan karşılanması ilmi ve yine ülkelerin gerektiğinde her türlü mal ve hizmeti üretebilme gücüne sahip olmasının yanı sıra iç ve dış harcamalarını borçlanmadan temin edebilmesinin formülüdür. Bilindiği gibi ekonominin hedef ve gayesi insandır. Batı'nın insana bakışıyla şekillenen iktisadi sistemleri ekonominin konusu insanın ihtiyaçlarının sınırsız olduğu yanlışı üzerine bina etmişlerdir. Bunlara göre ihtiyaçlar sınırsız olmasına rağmen karşılanmaları için gerekli olan kaynaklar ise sınırlıdır. Bu sebeple kapitalizmde sömürü mantığı az olan kaynaklara ulaşabilmek için geçerli bir yoldur. İşçi kesimi bu sebeple köle olarak görülmektedir. Tezimize göre kaynakların insanların ihtiyaçlarına yetmeyeceği, yetmeyeceği yönündeki iddia tamamen yanlıştır. Tam tersine insanoğlunun her bir ihtiyacı için uzayda ve dünyada hem sınırsız ve hem de sürekli yenilenen binlerce kaynak mevcuttur. Buna karşılık sınırlı olan ise insanın ihtiyaçlarıdır. Söz konusu insan olduğunda şayet bir sınırsızlıktan bahsedilecek ise bu onun ihtiyaçları değil, ihtiraslarıdır.
İhtiyaçların sınırlı ve fakat bunları karşılayacak kaynakların sınırsız olduğu yönündeki tespitimizin doğruluğunun bir ispatı da bugün Batı toplumlarında ve Türkiye'de de yaşadığımız deflasyon problemidir. Talep yetersizliğinden ortaya çıkan bu sorun, eğer kaynaklar ihtiyaçlara göre kıt olsaydı yaşanması mümkün olmayacaktı. Bilindiği gibi deflasyon, fiyatlar genel seviyesindeki sürekli düşüşün adıdır. Bir taraftan artan vergiler nedeniyle üretimde maliyetler yükselirken, diğer tarafta hem kamunun orta vadeli harcamalarını kısmak zorunda kalması hem de vergilerle piyasadan paranın çekilmesi insanların taleplerini kısmasına neden olmuştur. Neticede dünya ekonomileri hem işsizlik hem de deflasyon denen yeni bir hastalıkla, ardından da stagflasyonla tanıştı. Kapitalist anlayışın görmediği nokta, deflasyon hastalığında sebep halkın tüketmemesi iken bu açık maliyetli para ile yapılan kamu harcamalarıyla kapatılmaya çalışılmaktadır. Her arzın kendi talebini oluşturacağı düşüncesi ciddi bir yanlıştır. doksanlı yılların başında bu görüşlerimizi ilk dile getirdiğimizde dünya henüz deflasyonla tanışmamıştı. doksanlı yılların ortalarında ilk olarak Japonya deflasyon sürecine girdi. Japon ekonomisi elinde tuttuğu sekiz yüz milyar dolarlık A B D parasıyla büyük sıkıntı içine girmektedir. iki bin üç yılı Ocak ayında televizyonlarda yaptığımız çeşitli açıklamalarda Alman ekonomisinin iki bin üç yılında durağanlaşacağını, bunun akabinde işsizliğin artacağını ifade etmiştik. iki bin üç yılında Alman ekonomisi önce durağan bir döneme girdi, sonra işsizlik artmaya başladı. Bugün itibariyle Almanya'da son yetmiş iki yılın en büyük işsizlik oranı yaşanmaktadır. Görünen şu ki, bu uygulamaların hayata geçirildiği Avrupa Birliği daha önce de ifade ettiğimiz gibi, müjdeyi vereyim, en geç on beş sene içerisinde dağılmaya ekonomik olarak mecburdur. Bu bir kanundur. Avrupa Birliği dağılacaktır. Hiç kimsenin kuşkusu olmasın. Onun için dünyaya Türk'ün merkezinde olduğu birlik, bir birlik şart. Var mısınız?
Adaleti, merhameti, şefkati, izzeti, iffeti, namusu, hayayı, can emniyetini, mal emniyetini, namus emniyetini, din ve vicdan emniyetini bütün dünyaya doya doya yaşatacak bir oluş, bir oluş, bir birlik var mısınız? Gelir dağılımımızda ciddi bir dengesizlik vardır. Bu da deflasyonun önemli bir sürecidir. Uyguladıkları faize dayalı politikalarla kapitalist anlayışın bu sorunu çözmesi imkansızdır. Kapitalist anlayışa göre para sadece mübadele ve tasarruf aracıdır. Bu anlayışta paranın tahrik unsuru olması, emek ve üretimin karşılığı olması özelliği yok sayılmaktadır. Milli ekonomi modeline göre paranın dört temel özelliği vardır. Bir, paranın tahrik unsuru olması. Modelimizde para, emeği tahrik ederek mal ve hizmet üretimini sağlayan bir araçtır. İki, emeğin ve üretimin karşılığı olması. Başlangıçta zati değeri olmayan para, emeği tahrik etmek ve devreye koymak suretiyle mal ve hizmet üretimini sağlayarak kendine karşılık bulur. Liberal anlayışta temel yöntem olan paranın faizle piyasadan çekilmesi, mübadelenin sağlıklı yapılmasını engeller. Neticede toplum tüketim kabiliyetini kaybeder ve en temel ihtiyaçlarını dahi karşılayamaz olur. Paranın tasarruf özelliği. Liberal ekonomilerde paranın tasarruf edilmesindeki amaç faizle para kazanmaktır. Tezimizde devletin önemli bir vazifesi de millete ait olan yeraltı ve yerüstü kaynaklarının milletin kullanımına açılmasının sağlanmasıdır. Devlet ve millet ortaklığıyla madenler işletmeye açılacaktır. Milletin bu işletmelere ortak olması da emisyonun genişletilmesi yoluyla verilecek faizsiz kredilerle temin edilecektir. Ve yine biz milli ekonomi modeli projeleriyle tam bir üretim seferberliğine başlıyoruz. Modelimize göre devletin halkı desteklemesi bir ekonomi kuralıdır.